Milli Park Hasanboğuldu bir aşk hikayesini anlatır. Pınarbaşı huzuru. Ayvalık Çamlık'ta en güzel sahil keyfini yaşarken Kaz Dağı talim alanında nefes alabilmenin lüksünü hissedersiniz. Ayvalık Sarımsaklı Park Orman Otel'de evinizin konforu sizi bekler bütün bir yıl.
Ve siz bu güzellikleri yaşarken Mutlu Grup daha iyisini düşünür. Sizin için, size özel.
Balıkesir Üniversitesi Çağış Kampüsü içinde bulunan Kaya Park Otel ve Kongre Merkezi'nde verilen resepsiyona Vali Ahmet Turan ve eşi, Garnizon Komutanı Tümgeneral Fahri Kır ve eşi, Belediye Başkanı İsmail Ok, 9. Anajet Üs Komutanı Tuğgeneral Haluk Şahar, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan, Vali Yardımcıları, Belediye Başkan Yardımcıları, Daire Amirleri, İl Genel ve Belediye Meclis Üyeleri, gaziler, oda başkanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Resepsiyonda üzerinde 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun yazan bir pasta kesildi. Vali Ahmet Turan pastayı beyaz gömlek ve kırmızı papyon takmış küçük bir çocukla beraber kesti. Pasta kesilmesi sırasında çalan 10. Yıl Marşı'na alkışlarla eşlik edildi.